Emre, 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 vuruş ve gol. Emre, Emre. Evet, iş bitirici Emre. Evet, süper bir gol attı Emre. Kalitesine yakışır bir gol izledik Emre'den. Emre Kütükçüoğlu. bir sıfır skor tabela, dakika yirmi üç. Aradığı golü yirmi üçüncü dakikada Emre ile buldu Kızılcahamam. Vuruş ve gol, vuruş ve gol. Müthiş bir vuruş. Skor tabela iki sıfır. Orada bir anda pozisyon sanki sona erdi gibi ama son anda evet. Evet. Taraftar oldukça memnun. Skor tabela iki sıfır oldu. Dakika otuz. Salim, Salim çaprazdan vurdu. Korner. Evet. Salim'in gol teşebbüsü sonuçsuz kaldı. Şimdi köşe vuruşunu Talha kullanacak. Evet, Emre de yaklaştı. Hemen paslaştılar Emre ile. Tekrar Talha. Talha oradan yapacak ortayı. Evet, geçmeyi denedi. Evet, tekrar geri pası verdi Emre. Evet, ceza sahasına orta. Evet, bomboş orada. Vuruş ve gol mü? Evet. Vuruş ve gol. Nurali. Evet, Nurali mi attı? Bakalım. Hayır. Hayır, hayır. Skor tabela üç sıfır. Evet, taraftar oldukça mutlu skordan.
Tribünün sol tarafı oldukça dolu. Skor tabela üç sıfır. seksen üçüncü dakikaya çıktık. Evet, şimdi dördüncü gol geldi. Dördüncü gol geldi mi? Salim ve gol. Salim ve gol. Gol, gol. Salim. seksen dördüncü dakikada Salim'in attığı golle skor tabela dört sıfır. Evet, muradına erdi Salim. Salim de bir golde o kaydetti. Oldukça belki hayatının en rahat gollerinden birine imza atmış oldu Salim. Burada beş numaranın hakkını da verelim arkadaşlar. Vuruş ve gol mü? Evet, gol. Gol, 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 gol. Evet, skor tabela beş sıfır oldu. Dakika seksen dokuz. beş sıfır. Artık uzatmalar oynanıyor ama ne kadar verdi ilave süre onu bilmiyoruz. Evet, devam dedi, devam dedi. Hakem. Vuruş ve gol. altı sıfır, evet, altı sıfır. Hakem çok güzel bir kural uyguladı orada. Offside'de olan kişi gitmedi. Sonra dokuz numara pozisyonu devam ettirdi ve gol geldi. Skor tabela altı sıfır oldu. Goller sağanak sağanak geldi son dakikalarda. Dakika doksan artı ikide geldi gol. Evet, sonradan giren oyuncu iki gol attı. dokuz numaralı oyuncu. Evet, oldukça memnun skor. Seyirci oldukça memnun etmişe benziyor. Haklı olarak.